Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir tane posta kutusu yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Daha önce yaptığımız kapı süsüyle uyumlu olacak şekilde bir posta kutusu.
Keçilerimizi almaya başlayabiliriz bence. Ana Nio.
Nio her yerden çıkıyor. Keçilerimizi aldık. Ne yapacağımızı planladık. Bir tane kutumuz var. Bir tane beyaz bulutlar yapacağız. Maviden gökyüzü yapacağız. Yeşilden ağaçlar, kahverengi keçiden de ağacımızın gövdesi.
Ekranın galiba sol köşesinde gördüğünüz resim gibi yapacağız. Annem çizdi onu. Şimdi arkadaşlar bunu buradan keseceğim. Ve kestim. Şimdilik bu parçayı götürüyorum ve annem böyle ağaçlar için şöyle bir tane yapraklar kesti ve burada da toprağımız var. Bunlara uygun yaptık. Ve şimdi de bulutlar kesiyoruz. Burada iki tane bulutumuz var. Bu güneş köşeye gelecek diye biz bu karemsi yaptık güneşi. Gökyüzü için de mavi bir tane çizgi çektik. Yani çizgi kestik. Yapıştırıcının inmesini bekliyoruz. Yaptığımız, size gösterdiğimiz tüm her şeyi buraya yapıştırdık. Biraz şuralara resimler, kalemlerle çizgiler falan çektik. Son hali bu şekilde oldu. Hatırlarsanız bir önceki videoda da kapı süsü yapmıştık. Hemen onun altına uyumlu bir şekilde böyle bir posta kutusu yaptık. Hatta ben de şimdi bir anneme posta, hatta mektup diyeyim. Bir tane mektup bırakıyorum buraya. Bakalım görecek mi?